Arkadaşlar merhabalar. Burak Doğan Paranormal'e hoş geldiniz. Ben Burak Doğan. Şimdi bir vaka geldi elime. Bu hesapta olmayan bir vakaydı. Bana ulaştılar. Bu evde yaşayan kişi apar topar bir gecede evi bırakıp gidiyor arkadaşlar. Kötü olaylar yaşadığını iddia ediyor. Evde bir şeyler olduğunu iddia ediyor. Cinler olduğunu, ruhani varlıklar olduğunu iddia ediyor. Ve bir anda apar topar kaçıp gidiyor. Ben de merak ettiğim için akşam olmasını beklemeden hemen geldim buraya. Ev gerçekten de bir çok ağır bir kokusu var. Yani bu ev dün boşaldı. Sanki bu evde kimse yaşamıyormuş, aylarca yıllarca kimse yaşamıyormuş gibi ağır pis bir kokusu var. Ve zaten gördüğünüz gibi gündüz olmasına rağmen çok da kasvetli bir yer. Şimdi biraz evin içini gezdireceğim size. Daha sonrasında sırayla odalarda sabit kamera bırakacağım. Neler olacak, neler olmayacak hep birlikte göreceğiz. Gezelim şimdi hep birlikte. Eşyalarımı şöyle bıraktım. Bu arada arkadaşlar kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açarsanız çok memnun olurum. Şöyle bir bakalım. Tabaklar duruyor.
Gerçekten çok pis bir koku var evde. Yani burnumun böyle kemiği sanki böyle bıçakla bileniyor gibi. Ses duydum içeriden. İçeriden ses geliyor. Ses geliyor içeriden. Arkadan duyuyorum. Orada bir şey var. Orada bir şey var. Bu arada ışıklar çalışmıyor. El fenerimi açacağım buraları gezerken. Şu çekmecelerde yine ses geliyor içeriden. Acaba bu çekmecelerde mi bir şey var? Bakın halıları bile orada bir şey var. El fenerimi alacağım bir saniye. Bir dakika. Şu içeriden ses geliyor.
Biraz ışığın açısını genişletiyorum. Ses buradan geldi. Aziz Allah şefaat senden ya Resulallah. Sesleri duyuyor musunuz arkadaşlar? Kapı kapanmış.
Arkadaşlar bu evde bir şeyler oluyor. Bu evde bir şeyler oluyor. Seslere bakın. Arkadaşlar şimdi sabit kamera yerleştireceğim. Böyle. Biraz buraya yerleştireceğim. Ben içerideki odada duracağım. Ben içerideki odadayken burada bir şey olacak mı? Bunu kaydedecek kamera. Biraz burayı kaydedecek. Daha sonrasında geri geleceğim. Kamerayı alıp diğer odaya bırakacağım. Birden fazla kamera kuracak ekipmanım yok şu an. Zamanla onu da halledeceğim. 2-3 tane GoPro alıp yerleştireceğim. Ama zamanla onları yapacağım. Arkadaşlar yaka mikrofonumdan çıkmayı unutmuşum. Şimdi yakadan çıkıyorum.
Arkadaşlar, şu an acilen gitmem gerekiyor. Çünkü Hümasül abladan telefon geldi. Hümasül ablayla bana aracı olan kişiden. Burada sabit kamera görüntüsü alamadım ama bir dahakine alacağım. Acilen gitmem.